Açık, açık konuşmamı istiyorsun.
Evet. Evet.
Direkt açık açık söyleyeyim diyorsun yani.
Haluk söylesene.
Bu yemeğe bu kadar tuz konur mu ha? Bu yemeği bir
Kişiyle evliyim, tamam mı? Yemekten anlamayan, duygusuz, ruhsuz, tatsız, tutsuz bir kişiyle.
kesin anlayabilmiş değil.
Ben sinirli falan değilim. Ama sen çok rahatsın. Benim kızım evleniyor, tamam mı? Hem de daha okulu bitmeden. Sen rahat rahat dolanıyorsun. Ben kendi evliliğimde duygularımı yaşayamadan kayınvalide oluyorum, tamam mı? Sinirimi bozuyor.
Çay yapsana.
Ne?
Çay diyorum.
Haluk iyi misin? İyi, ah. iyi misin? Bir bakayım mı?
Dur, kanıyor.
Ha- Haluk ya. Haluk. Haluk bakayım ne olursun.
Dur dur iyiyim.
Çok özür dilerim. Vallahi isteyerek yapmadım.
Hmm. Ya ben bu ben dilini çok sevdim. Bence bundan sonra hep bu dili kullanalım ha.
Çift yorgan mı tek yorgan mı?
Tek yorgan canım. Çift yorgana ne gerek var? Hem ne demişler? Allah tek yorganda kocatsın.
Gördün mü bak. Tek yorgana